Evet, bir de ne buyuruyordu? Peki Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun ki Allah da sizi sevsin. Bir ailenin aile olabilmesi için onun temelinde, özünde mutlaka sevgi olmalıdır. Yani ailenin temeli sevgidir. Ama nefsani, zehirli sevgi değil. Eğer sevgi nefsani ise Allah'ın Vedud isminin tecellisinden kaynaklanmıyorsa, sevenler birbirine kavuşunca nefis sükun bulur. Nefis tezkiye olur, sakinleşir. O sevgi, sevgi dedikleri şey erimeye başlar, bitmeye başlar. Ama eğer o müminse yani katlanarak artmaya devam eder. O bitmez. Çünkü o baki olan Allah'tan tecelli ediyor. İkisi birbirinin tam tersidir. Evet. Resulullah Efendimiz buyuruyordu aleyhissalatü vesselam. Buyurdu ki, Allah buyurdu ki, kulum kendisine farz kıldığım ibadetlerle en güzel şekilde bana yaklaşır. Sonra diğerleriyle yaklaşmaya devam eder. Yani ayrıca Allah diyorsa, onun rızasını gözetip çaba gayret sarf ediyorsa bu da diğerleridir. Diğerleriyle yaklaşmaya devam eder. O bana yaklaştıkça beni sever. O beni sevince ben de onu severim. Sevgimi hak etmiş olur yani. Onun gönlüne tecelli ettiğim sevginin üzerinden perdeyi kaldırmış oldu. Neyle? Kendisine farz kıldığım ibadetlerle ve diğerleriyle. Ben bir kulumu sevdiğimde o kulum benimle görür, benimle işitir, benimle bilir, benimle tutar, benimle yürür, benimle sever, benimle diler. Her şeyi Allah iledir. Neye karşılık? Allah'ı sevmeye karşılık, Allah'ın onu sevmesine karşılık. Allah bir kulü severse, ne varsa O'nundur. O Allah'tan neyi dilerse, o O'nundur. Ona aittir.
Hatta o Allah'tan istemeden verir. İstemesine bile müsaade etmez. Evet, verince ya Rabbi bu nedir dediğinde, hani sen istedin ya öyle. Sen öyle gönlünden geçirmiştin ya, bu odur. Evet. Sevmek, burası çok önemli, buraya çok dikkat etmek gerekiyor. Ben seni seviyorum demek değildir. Sevmek, sevdiğinin derdiyle dertlenmektir. Biri, ben Resulullah Efendimiz'i seviyorum dediyse, onun derdiyle dertlenmelidir. Onun derdi neyse, onun da derdi, sevenin de derdi o olmalıdır. Derdi o değilse, bu sevgi münafıkıdır, yalan söylüyor. O zaman bir kul ben Allah'ı seviyorum deyince nasıl olmalıdır? Allah neyi istiyorsa öyle. Söz söylemez, itiraz etmez. Ben demez, ben bunu böyle istiyorum demez, diyemez. Ne kadar? Sevgisi kadar. Aynı şekilde mesela bu kendi ailemiz içinde de böyledir. Bütün sorunlar oradan kaynaklanıyor. Kadın benim gibi olsun diyor, koca benim gibi olsun diyor. O sen benim gibi yap, sevgini göster diyor. Öteki sen benim gibi yap, sevgini göster diyor. İkisi de yalancı. Seven, sevdiğinin derdiyle dertlenir. Seviyorsa sen ne istiyorsun demelidir. Sen nasıl istiyorsun demelidir. Nasıl istiyorsan, sen nasıl seviniyorsan, nasıl mutlu oluyorsan senin gibi olsun diyen seviyor. Öteki, öteki yalancıdır. Öteki sahtekardır. Onun sevgisi zehirli bir sevgidir. Onun için seveceksek mümin gibi sevelim. Mümin gibi, insan gibi sevelim. Evet, bunun için Hazreti Ali Efendimiz bir söz söylemişti. Ne demişti? Eğer bir dağ beni sevseydi, kesinlikle ya su gibi erir, akardı ya da toz duman olurdu. Bir dağ beni sevseydi. Bir dağ insanı sevince niye toz duman olsun? Ne demek bu? Benim o kadar derdim var ki, benim o kadar Allah ile sırrım var ki, eğer bir dağ beni severse, benim halim, halimle hallenmesi gerekiyor. Sevmek öyle seviyorum demek değildir.
Benim istediğimi istemesi gerekir. Benim bildiğimi bilmesi gerekir. Benim hissettiğimi hissetmesi gerekir. Tattığımı tatması gerekir. Bir dağ benim tattığımı tatsaydı toz duman olurdu demektir. Tatmıyorsa, hissetmiyorsa, derdiyle dertlenmiyorsa, haliyle hallenmiyorsa bu sevgi, sevgi değildir. Bu SEVMEK değildir. Adına sevgi dediğimiz nefsin arzusudur, isteğidir, hazzidir, şehvetidir. Onun için arkadaşların kendi yuvalarını sevgiyle doldurmaları lazım. Birbirlerini mümince sevmeleri lazım. Sevmezse ne olur? Kendine azap eder. Karşısındakine azap eder. Başka da bir şey yok. Hayatları azap olur, ahiretleri de azap olur. Severse her iki dünyaları cennet olur. Allah'ın Vedud ismiyle ilgili Kur'an'da geçen ayetleri anlamaya çalışalım. Kısaca. İnnehu huve yubdi'u ve yu'id. O yoktan